Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Twitter çiftçiliği serimizdeki 7 tane proje hakkında ufak tefek detaylardan, taktiklerden bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bu videoda göstereceğim bütün projelerin tek tek bütün detaylarını gösterdiğim aslında bir video var. Nasıl kayıt olursunuz, nasıl puan kazanırsınız vesaire. Bunlarla alakalı her biri için birer tane video kanalda mevcut ve açıklamalarda da aynı şekilde Twitter çiftçiliği oynatma listesiyle aracılığıyla direkt bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Şimdi bu videoda bu projeler hakkında gösterebileceğim şeyleri göstereceğim aslında. Ufak tefek detayları vesaire göstereceğim. Şimdi öncelikle bu projelerin bütün videosunu çekerken bunların hepsinde aslında söylediğim bir şey vardı. Bunların hepsini aynı anda kazanabilirsiniz, aynı anda farmlayabilirsiniz diyordum. Yani atıyorum paramla alakalı paylaşım yaparken bunu aynı zamanda blokla alakalı paylaşımı da ekleyebilirsiniz diyordum. Fakat bundan sonrasında böyle yapmamız mümkün değil. Çünkü her proje bunun farkına vardı ve kendi projesinin değerini düşürmemek için buna bir sınır koydum. Mesela en çok en sonki sınırı blok koymuştu. Hatta onunla alakalı tweet'i de göstereyim sizlere. Böyle bir tweet attılar ve bu tweette kısaca burada aslında SocialFi'nin son final aşamasına geldiğini gösteriyor ve burada da artık Get Block Games'i etiketlenen tweetlerde etkileşim kurmanızı istiyor. Hani bu hem kendi tweetlerinden daha fazla puan kazanabilirsiniz diyor şurada. Hem de artık kuralları ufak bir değiştirdiler ve sadece tweetlerinizde blok ve işte Get Block Games etiketini kullanmanızı istiyor. Yani örnek vermek gerekirse mesela blok ile alakalı şeye girdiğimde mesela aşağıda bir örnek vardı. Mesela şu tarz birden fazla projeyi aynı anda etiketlemenizi istemiyorlar. Hani böyle yaparsanız da puan alamazsınız diyorlar. Bu yüzden buna dikkat etmenizde fayda var. Geçen haftaki puanlar konusunda şöyle söyleyeyim. Blok puanları verdi fakat diğer bazı projeler sırf böyle çoklu paylaşım yüzünden puan vermedi kimisine. Bunlardan birisi de aslında benim. Ben de çoklu paylaşım yapıyordum. Hatta profilimden göstereyim. Gördüğünüz gibi ben de çoklu bir şekilde paylaşıyordum. Birden fazla projeyi aynı anda paylaşıyordum ve bunlardan bazıları sırf böyle yaptığımız için bize puanları vermedi. Bu yüzden benim en büyük tavsiyem zaten blok %100 böyle bir şart getirdi. Fakat diğerlerinden de yani sorun yaşamamak için her biri için ayrı ayrı paylaşımlar yapalım. Bu şekilde beraber bir şekilde ilerleyelim. Bununla alakalı da gördüğünüz gibi bu benim zaten genel olarak farm yaptığım hesabım.
Buradan hep beraber farm yapabiliriz. Burada bana yorum atan, işte retweet eden herkese olabildiğince dönüş sağlamaya çalışıyorum. Şu bildirimler kısmında mesajınız düşmüşse ben mutlaka geri dönüş sağlıyorum. Er ya da geç diyebilirim. Aynı şekilde takip edenleri de takip ediyorum. Bu arada takiple alakalı bir konu olacak mı onu da söyleyeyim. Hani genel projelerde şu anlık takiple alakalı bir sınırlama bulunmuyor. Sadece bunları araştırırken bir tane projede sınır vardı. O projenin zaten videosunu çekmedim. Dolayısıyla şu anlık bir sınır yok gibi görünüyor. Fakat ne olur ne olmaz hep beraber birbirimizi takip etmemizde fayda var. Hani burada gerek işte Telegram sohbet kanalımızdan takip için şey yapabiliriz veyahut burada şu anki ekrandaki Twitter hesabını takip edenlerden ben herkesi takip ediyorum. Aynı şekilde yorumlarda vesaire böyle böyle birbirimize etkileşim kazanabiliriz. Şimdi gelelim projelerin anlatım kısmına. Burayı kapatıyorum artık. Gelelim paramdan bahsedeyim. Paramda aslında çok söyleyebileceğim bir şey yok. Param bu arada bana puanları vermeyen projelerden birisi. Büyük ihtimalle toplu paylaşım yaptığımız için vermedi diye düşünüyorum. Veyahut sonradan da verecek olabilir. Çünkü blok normalde pazartesi puanları dağıtıyordu. Bana salı günü puanları verdi. Belki ufak tefek gecikme de olabilir. Ama ben dediğim gibi yine de tekli bir şekilde şu andan itibaren yapıyor olacağım ki %100 garanti olsun. İşimizi sağlama alalım. Şimdi tokenomics kısmı aslında paramda önemli diyebilirim. Burada %55'ini bizlere verecek. Zaten bu videoda da detaylı bir şekilde gösteriyorum ama bunu bilmemiz aslında paramda yeterli. Burada puan kazanma kısmında bazen farklı farklı görevler geliyor. Tam da şu anda olduğu gibi, hatta buraya tıkladığınızda, gittiğinizde bazen beğendiğiniz, halihazırda yaptığınız görevleri tekrar yaptırılabiliyor. Ben mesela bunu yapmamışım. Geldim, beğendim, retweet ettim. Herhangi bir yorum atmamı isteyecek büyük ihtimalle. Herhangi bir şey yazdım şu an. Klavyeden rastgele bir şey yazdım. Gönderdim ve şu 3 görevi tamamlamış oldum. Buradaki ödülü aldım gördüğünüz gibi. Şuradaki ödülü de alacağım. Aynı tweet'e yönlendiriyor zaten bizleri. Buradaki ödülü de aldım ve burada aynı şekilde yorum yapmamı istiyordu. Zaten az önce yorum yaptığımız için almış oldum. Normalde puanlar için yorum yapmasanız, beğenmeseniz bile yapıyor ama yine de garanti olsun, yorum yapıp beğenin, cebinizde dursun. Paramla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bunu kapatıyorum. Ondan sonrasında geliyoruz Bubble'a. Bubble'la alakalı söyleyeceğim ne var? Bubble'la alakalı şunu söyleyeceğim. Burada puanlar hatırlarsanız ikiye ayrılıyordu. Sosyal puanlar ve Bubble puanları diye. Burada benim size tavsiyem her ikisini de kasma. Zaten sosyal puanlarla alakalı buradaki görevleri yapmak oldukça basit. Onları tekrar tekrar göstermeme gerek yok. Burada kalender'a bazen özel görevler geliyor. Tam da şu anda olduğu gibi mesela go to tweet dediğimde beni bir tweet atmaya yönlendiriyor.
Ve ben bu tweet'i paylaştıktan sonrasında bu tweet'i ne yapmamı istiyor okuyalım hemen. Beğenmemi istiyormuş, alıntı yapmamı istiyormuş, retweet atmamı istiyormuş ve yorum atmamı istiyormuş. Ne yapacağız? Geleceğiz, beğeneceğiz, retweet atacağız. Ondan sonrasında alıntılayacağız. Ondan sonrasında bir tane de yorum atacağız. Zaten yorum olarak ne söylediğimizin hiçbir önemi yok. Şuradan rastgele bir şey kopyaladım, yapıştırdım, gönderdim ve yorumumu da attım. Hatta kendi yorumumu da beğendim. Bu şekilde bunu tamamlamış olduk. Geri döndüm. Collect reward dedim ve ödülü aldım. Bu arada dediğim gibi az önce paramda da olduğu gibi burada da büyük ihtimalle ben beğenidir, retweet'tir yapmasaydım büyük ihtimal onaylayacaktı, bana puanı verecekti ama garanti almak açısından buradaki şeyi de yapmanızda fayda var. Bu kalender kısmına bazen görevler geliyor. Bunları da günlük olarak kontrol etmenizde fayda var. Onun dışında zaten yaptığınız etkileşimlerden puanlar alıyorsunuz haftalık olarak. Bubble puan kısmı da oyun içerisinde zaten bu oyunu nasıl indireceksiniz, nasıl işte oyunla bu hesabınızı bağlayacaksınız vesaire. Hepsinin detayını şuradaki videoda gösteriyorum. Oradan direkt olarak inceleyebilirsiniz. Oyundan da yavaş yavaş puan kazanmanıza fayda var. Ben ne yapıyorum? Günde giriyorum, bir iki kere oynuyorum. Ondan sonrasında günlük verdiği ödülleri alıyorum. Çarkı çeviriyorum. Ondan sonrasında çok da uğraşmıyorum. Hani maksimum 5-10 dakikamı alıyordur. Buradaki puanımızı da kazanmış oluyoruz. Şu üstteki Claim Airdrop kısmı gördüğünüz üzere şu anda aktif değil. Aktif olduğunda zaten airdrop'umuzu yavaş yavaş claimliyor olacağız. Şu anda yaptığımız bu projelerin hiçbirinin claimleyemiyoruz. Bunu da baştan söyleyeyim. Hani elbet soracak arkadaşlar olacaktır. Hiçbirini şu anlık claimleyemiyoruz. İleriye dönük olarak bunları claimleyeceğiz. Şu anlık sadece puan topluyoruz. En son videosunu çektiğim proje Beyond'la alakalı da söyleyeceğim şu var. Beyond bazen ufak tefek hatalar yapabiliyor. İşte Twitter'la giriş yaparken vesaire sıkıntı yaşattırabiliyor. Bunlarla alakalı yapabileceğiniz en basit şey biraz bekleyip tekrar denemek, biraz bekleyip tekrar denemek. Çünkü proje yeni çıktığı için Twitter API'si ile alakalı, Twitter hizmetleriyle alakalı ufak bir bağlantı problemi oluyormuş anladığım kadarıyla. Bu yüzden ufak tefek kesintiler olabilir. Beyond'da zaten ayın 7'sine kadar kasıyor olacağız. Burada kazandığınız puanlar vesaire aynı şekilde görünüyor. Bunu zaten bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Cookie ile alakalı söyleyebileceğim ekstrem bir durum yok diyebilirim. Cookie zaten bildiğiniz gibi ilerliyor. Hani önceki videoları izlediniz diye hesaba katıyorum. İzlemediyseniz zaten açıklamada hepsini bulabilirsiniz. Overtrip ile alakalı söyleyebileceğim ekstra bir durum yok. Şu an herhangi bir gelişme yok çünkü. Sadece şunu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bende 12 puan var ve bu 12 puan zaten bana ilk günde falan gelmişti. Ondan sonrasında henüz bir puan değişikliği olmadı. Ya dediğim gibi toplu bir şekilde attığım için olabilir ya da henüz puanları güncellenmemiş olabilir.
Overtrip ile alakalı da söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelin bu kısmı göstereyim. Bunu en sona bırakmamdaki aslında bir neden var. LOL token. Bunu en sona bırakmamdaki neden buradaki görevlerin her gün yenileniyor olması, her gün güncelleniyor olması. Bu yüzden her gün hem Twitter'dan kazanabilirsiniz hem de buradaki görevleri yaparak puan kazanabilirsiniz. Dolayısıyla bunu da yapmanızda fayda var. Hatta bununla alakalı şunu da göstereyim. Kendi Discord'larında günlük ödüller diye, Daily Reward diye bir kısım var ve burada ben şunu az önce claimledim, bunu claimlemedim. Size göstereceğim. Tıkladığınızda sizi direkt olarak böyle bir sayfaya yönlendiriyor ve burada direkt zaten kodu kendisi geliyor. Claim Rewards dediğinizde size bir şeyler veriyor. Bana mesela burada ne verdi? Bronz bir tane loot verdi. İşte bir öncekini açtığında, şunu açtığında bronz anahtar verdi. Böyle böyle buradaki ödülleri de alabilirsiniz. Hatta burada bakayım görünüyor mu ödüller? Tıkladığımda burada aynen ödüllerle alakalı detaylar falan vesaire var ama şimdilik dediğim gibi buradaki ödülleri de alabilirsiniz. Günlük ödülleri alabilirsiniz. Discord'dan verdikleri ekstra olarak şurada mesela bir puzzle çözmenizi istiyor. Böyle bir tane puzzle vermiş işte. Şuradaki puzzle'ı normalde siz çözmeniz gerekiyor. Fakat bunun cevapları da aynı şekilde Discord'da veriliyor. Hatta nereden bulabilirim o puzzle'ın cevabını? Şuradan aşağı indiğimizde büyük ihtimal puzzle'ın cevabını birisi paylaşmıştır. Aynen öyle, gördüğünüz gibi puzzle 26'nın Discord cevabı şuymuş. Kopyalıyorum, hemen geldim. Kopyaladım, geri gittim. Şuraya yapıştırdım, submit dedim ve gördüğünüz gibi kabul etti ve bana direkt olarak 1500 puanımı verdi. Hani bu puzzle'ları da günlük olarak yapmanızda fayda var. Zaten hani cevabı bulmaya uğraşmanıza gerek yok. Direkt şu chatlerinde kendileri cevapları veriyor. Onun dışında şu oyun kısmı var. Bu oyun kısmında hani şunların hepsi aslında aynı mantıkla çalışıyor. Sadece birisi üzerinden göstereyim. Play dedikten sonrasında sizi direkt olarak böyle bir anket gibi bir şeye yönlendiriyor. Burada size 5 tane soru soruyor aslında. Görev yaptırıyor da. Burada play dedikten sonrasında başlıyor ve 5 tane soru soruyor. Burada ne cevap verdiğinizin hiçbir önemi yok. Şu an tamamıyla sallıyorum. Gördüğünüz gibi yanlış yaptım. İşte geldiğinizde gördüğünüz gibi gene yanlış yaptım. Sallıyorum. Şansa doğru cevapladık. Ondan sonrasında yenilesin. Tekrardan tıkladım. Yanlış yaptım. Hatta yanlış yapmamız daha iyi. Daha hızlı geçiyoruz buralara. Ve doğru yaptım. Ondan sonrasında burada görmeniz gereken ekran tam olarak burası. Trivia Complete kısmını gördükten sonrasında burayı kapatıp Collect Rewards diyebilirsiniz. Direkt ödülünüzü alabilirsiniz. Misal geldim. Aynı farklı bir tanesini tıkladım.
Tıkladıktan sonrasında geldim. Burayı kapattım. Hani hiç görev vesaire yapmazsanız gördüğünüz gibi, hatta kapatmayayım, geldiğiniz gibi hiç kabul etmiyor. Ama o en sondaki işte Trivia Completed kısmını gördükten sonrasında buradaki ödülü de alabiliyorsunuz. Böyle böyle buradan puanları kazanmanızda fayda var. Burada hem Twitter'dan kazanabiliyorsunuz hem dediğim gibi günlük olarak burada verdiği bu görevlerden, işte quizlerden vesaire kazanabiliyorsunuz. Genel olarak bununla alakalı söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim. Bu 7 projeyi genel olarak söyleyeceklerim, aklıma takılanlar, daha öncesinde söylemeyi unuttuklarım vesaire burada elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu projeleri toparlayacak gerekirse aslında yapmanız gerekenler Twitter'da büyük oranda etkileşim kurmak ve gelen günlük görevlerini vesaire yapmak ve bunları düzenli bir şekilde devam ettirmek. Oturup da gününüzün büyük bir çoğunluğunu buna ayırın demiyorum ama en azından 1-2 saatinizi bu projelerin her birine ayırın. Yani her birine 1-2 saat değil de toplamına atıyorum 7 tane proje var. İşte birine 15 dakika, diğerine 20 dakika, diğerine 5 dakika diye diye böyle bir zaman ayırın ve puanları toplayın. Çünkü ileriye dönük olarak bunlar bizlerin işine yarayacak. Bunlarla alakalı ekstra proje çıkarsa, yani 8. bir projenin videosunu çekersem de tekrardan böyle toplu bir video çekmekle uğraşmam. Zaten buradan direkt izleyebilirsiniz. Twitter çiftçiliği oynatma listesinden bu tarz projelerin videolarını bulabileceksiniz. Onun dışında da söyleyebileceğim başka bir şey yok diye düşünüyorum. Ben şunu son olarak söyleyeyim. İşte bazı arkadaşlar soruyor çünkü işte biz mesela Overtrip'ten ne kadar alırız, ne bileyim Block'tan ne kadar alırız, paramdan ne zaman alırız, Cookie'den bizim ödülümüzü garanti verir mi vesaire gibisinden soran arkadaşlar oluyor. Bununla alakalı şunu söyleyeyim. Burada 7 tane projeye katılıyoruz farkındaysanız. Ve bunlardan 1-2 tanesi bile airdrop'unu atarsa bizler için gayet iyi olacaktır. Hani burada ben sen işte Blitz, Beyond bize %100 verecek diyemem. Cookie bize %100 verecek diyemem. Overtrip bize %100 verecek diyemem. Çünkü bu projeler benim kendi ürettiğim, kendi babamın ürettiği projeler değil. Dolayısıyla bunlara %100 arka çıkamam. Fakat hani bizlerin de duyduğu kadarıyla Block ve Param garanti airdrop verecek olan projeler. İşte Bubble'a baktığınızda arkasında büyük bir oyun şirketi bulunuyor. İşte Unblocked düzenli olarak aslında etkileşimler kuran bir proje. Beyond zaten daha yeni proje, onunla alakalı konuşmuyorum. Cookie aynı şekilde topluluğuyla beraber etkileşim içerisinde olan bir proje. Overtrip zaten bir oyundan yola çıkıyor. Zaten temasını da görüyorsunuz oyunla alakalı. Ve dolayısıyla bunların hepsi iş yapabilecek şeyler aslında. İş yapabilecek projeleri zaten ben paylaşıyorum. Dolayısıyla bunların hepsinde puan kazanmamızda fayda var. En azından dediğim gibi projenin ucundan kıyısından bir yerinde bulunmamızda fayda var. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.